Buhar çıkış noktası arasında en az 25, en fazla 40 santim dedik. Nasıl ölçeceğiz biz bunu? Benim buradan buraya 40 santim. Bunu tutup da yani milimetrik ölçüm yapmamıza gerek yok zaten. Ortalama olarak yapacağınız şey, müşterinin yüzü burada. Siz buharı onun yüzüne doğru tutuyorsunuz. İşte burada ortalama hesap yapıyorsunuz. İşte 20-25 santim. 25 santim yağlı ciltler, karma, normal ciltler 30 santim, kuru olgun ciltler 40 santim uzaklıktan verilmesi gerekir. Buradan buhar çıkmadığı sürece bu müşterinin yüzüne dönmeyecek. Buradan buhar çıkmaya başladı. Elinizle kontrol ediyorsunuz su püskürtüyor mu diye. Püskürtmüyor, müşterinin yüzüne çevirebilirsiniz. Ozon da olsa, su buharı da olsa, ne olursa olsun. Ne kadar iyi biliyor olursanız olun. Her zaman için kontrollü. Çünkü cihaz bu, ne olacağı belli olmaz.
Evet.
Sizden önce biri tankı yanlış takmış. Mesela burada da iki tane giriş yeri var o çıkıntıların. Buraya yerleştiriyorum. Şunu döndürüyorum. Şunu yapıyorum. Çıkmaz daha. Bunu yukarı doğru çevirdiğimde bu sağa doğru dönüyor. Bunu aşağı doğru çevirdiğimde sola doğru dönüyor. Sağ tarafı yaparken sağa doğru dönecek. Sağ elimde olacak. İçten dışa doğru yanaklar. Her zaman için yukarı. İçten dışa doğru uygulama yapıyorum. Bu fırçayı döndürmüyorum. Kendi dönüyor zaten. Elinizi döndürmüyorsunuz. O dönüyor. Siz sadece tutuyorsunuz. Bunu böyle yamuk tutarsam böyle yarısı havada gider. Ürünü sıçratır. Yarısı böyle gider. Dik tutuyorum ve içten dışa doğru. Bunu bastırırsam ne olur? Deri elimin altında hareket eder.
Hmm.
Alayım. Mesela bu normalde yapmam gereken uygulama. Bir de biraz bastırdım. Deri, bir de bunu yüze yaptığımı düşünün.
Hmm.
Elinizin altında direkt deri hareket, dairesel hareketlerle komple alıyorum. Buralara geldim. Cilt uygulama, cilt üzerinden almam lazım artık. Ya elimi getireceğim götüreceğim ya da şuradan kıvılcımlamayı kendi elime alacağım. Çok aman aman bir şey değil. Yani siz bunu böyle uygulama yapıyorsunuz. Cilt üzerinden almam lazım. Hemen buraya tuttuğum zaman buradan artık elektrik vermez. Bütün ark burada. Benim parmağımda.
Çok korktum, ben istemiyorum.
Vallahi hiçbir şey yok. <laughs> Bu elektrik oluşturuyor, ark oluşturuyor.
Ha.
Bu direkt doğrudan uygulama.
Ben çok korkuyorum.
Bu kıvılcımlama. Bir kıvılcımlama tekniği daha var. Onu da göstereceğim. Hiçbir şey yok ya.
Yok yok.
Demin kullandığım yaprak probu. Bununla ben kıvılcımlama etkisi yapıyorum. Nasıl yani? Sivilceyi gördüğü zaman üstten böyle ark oluşturuyor. Elektriği görüyor musunuz?
Hmm.
Bu kıvılcımlama etkisi. Bu bir tık yakar. Ve ayrıyetten ben bunu buraya koymadan önce hortuma kir gitmesin diye şu boyuncuk dediğimiz kısma minik bir pamuğu sıkıştırıyoruz. Kiri o pamuk tutsun, daha sonra o pamuğu çıkartıp atıyorum.
Pamuk koyduktan sonra da çekim yapabiliyor muyuz?
Tabii tabii. Burayı çekecek zaten. Aşağı hortuma gitmesin diye yapıyor. Şu çekme işleminde şunu yapıyorum, bunu çekiyorum, bu parmağımı kaldırıyorum. Deriyi tutuyor, çekiyorum, bunu kaldırıyorum. Çok minik olduğu için. Şunu çekiyor bakın, deriyi çekiyor, kaydırıyorum. Şu an deri kuru olduğu için çekiyor. Ben bunu kapalı tuttuğum sürece çeker. Bıraktığımda bırakır zaten. Bunu kısa kısa şu şekilde deriyi kaydırarak uygulama yapıyorum. Yani derinin çekmesini sağlıyorum, sonra bırakıyorum. Çekiyor, bırakıyorum. Şu vakum kontrol deliğinden kontrol etmeniz lazım. Cilt üzerinde kısa kısa çekme işlemleri yapıyorsunuz. Her zaman için yukarı doğru, yukarı doğru, yukarı doğru. Uygulama yaparken de zaten göstereceğim. Ne iş? <laughs> Tankım var. Bu tanka tonik koyuyorum. Bu tankı nasıl açıyorum?
Öyle değil.
Aynen, cihaz kapalıyken açıyorum. Bunu böyle tonik koyuyorum içerisine. Bu takıntı yapıyor çünkü geçen bir ara çok yoğun bir tonik koydum içine. O yüzden böyle yapıyor. Çık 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 diye atıyor.
Şu an içinde su mu var?
Tonik.
Hı. Oh.
Su mu? <laughs>
<laughs>
Vakumlamadan sonra mı sprey?
Elimdeki komedonla önce şuradan bastırırım. Sonra yön değiştir. Mesela siz uygulama yaparken sürekli olarak bunu kullanacağımız bir şey. Önce şuradan bastırırım. Bunu 3D şeklinde düşünün. Önce şuradan <laughs> bastırırım. Sonra dönerim buradan bastırırım. Sıkışmış çünkü o. Sonra dönerim buradan bastırırım hafif hafif. Sonra dönerim buradan. Sonra tek bir yön ortaya aldığımda çık diye kendi çıkar.
Ben bunu sivilceler için de kullanılabilir mi?
Sonra buradan bastırırım. Onun yerini aslında gevşetiyorum. Yerleşmiş oraya. Hayatında ilk defa cilt bakımı yaptıranlar da var yani. Veya hiç yüzünü yıkamayan adam var ya.
Benim şuram.
Şu şekilde cildi hafif hafif baskı uygulamadan her zaman için çeneden başlayarak yukarı doğru cildi tarıyoruz, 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 tarıyoruz. Dönüyorum bu yana geçtim, elimi değiştiriyorum. Tarıyoruz, tarıyoruz, tarıyoruz. Bütün bölgeleri taradım bu şekilde. Bu ne işe